Herkese merhaba Bus Coach TR takipçileri. Bugün sizlerle birlikte yeni Travego 16'nın orijinal 2+1 koltuklarının arkadaşlar ilk aracının tanıtımını sizlerle yapacağız. Aracın dışını izlediğinizi gördünüz. Aracımız biliyorsunuz siyah, güzel bir aracımız. Yani özel olduğunu belli ediyor diyebiliriz sizlere. Bu aracımız arkadaşlar kış aylarına falan gelmişti. Bu aracın biliyorsunuz YouTube, sosyal medya hesaplarımızı takip edenler bilir. Bu aracı arkadaşlar biz kışın çekmeye gelmiştik sabahın köründe. Ama aracın içinde ekran takıldığı için sadece dışını çekmiştik. Şu anda aracın dışını sizlere gösteriyorum. Video arasında. Görüyorsunuz kar falan yağıyor. O zaman çekmiştik dediğim gibi aracın içini çekememiştik. Bugüne kısmetmiş. Bugün İstanbul'a geldi. Normalde sabit Mersin çalıştığını biliyorduk. İstanbul'a denk gelmiş diyebilirim sizlere. Biz de bugün kaçırmayalım dedik geldik. Birazdan bir aracı olarak Muş'a çıkacak. Öyle belirtelim sizlere. Aracın ön konsolunu arkadaşlar sizlere bu şekilde göstermiş olduk. İsterseniz arkadaşlar aracımızın iç tasarımını gösterelim. İç tasarımında en çok ilgi çeken zaten koltuk tasarımları. Koltuk tasarımları oldukça çok güzel olmuş. Biraz yeni Turizm Royals koltuklarını biliyorsunuz. Biraz daha böyle kısa gözüküyor ama bu biraz daha heybetli durmuş diyebilirim sizlere. Aracın tasarımı arkadaşlar biraz deri var. Temizlenmesinde biraz muavinler için sıkıntı olabiliyormuş. Tabii ki de onların rahatlığı daha önemli bizim için. Bu şekilde sizlere göstermiş olalım. Perdesi falan üst tasarımı kırmızı. Bu şekilde göstermiş olalım. Tasarımı dediğim gibi kırmızı, siyah. Ortada bir desenli bir tasarım var. Koltuk dediğim gibi benden 10 üzerinden 10 aldı diyebilirim. Ekranlar arkadaşlar Funtop'un ilk defa görüyorum bu ekranlarını. Galiba araç özel diye özel bir ekran takılmış. Maliyetten kaçınmamış diyebilirim sizlere. Bu şekilde yakından sizlere göstermiş olalım.
Güzel araç arkadaşlar, yani ekranı da olsun koltuğu da olsun bayağı güzel olmuş diyebilirim sizlere. Gördüğünüz gibi koltukların yanında bir adet USB giriş var. Hemen altında bir priz var arkadaşlar, görüyorsunuz. Bu şekilde sizlere belirtmiş olalım. Zaten ayak dirsekliği falan filan.
Açılmadan göster.
Ne?
Televizyonu açmadan göster. Çok güzel.
Arkadaşım şimdi bize aracın ekranlarını açın da öyle göster dedi. Bunları göstermiş olalım.
Antep.
Çünkü dediğim gibi hani bu modeli ben ilk defa görüyorum. Demek ki araç özel olduğu için maliyetten kaçınmamış. Evet, şu anda açılıyor.
Ne araba? He. Zaten yeni değil.
İnterneti bağlı.
Varsa.
Aracımızda arkadaşlar Wi-Fi olduğunu belirteyim sizlere. Yani tam tamına arkadaşlar özel bir araç olduğunu sizlere belirtmiş olalım. Zaten dediğim gibi USB ile prizi gösterdim sizlere. Ekran açılana kadar aracın yanlarını falan göstereyim. Bu şekilde görüyorsunuz, dirseklerini falan görmüş oluyorsunuz.
Ayakçaları da göster.
Ha, onu gösterdim. Evet arkadaşlar, bu şekilde göstermiş olalım. Birazdan şimdi arkaya doğru geçeceğiz. Ekran açılsın dedik. Yani şu anda yazılım yükleniyor.
Ha. Başka araba çalışıyor.
Yok.
Televizyonu neresi?
<coughs> Evet arkadaşlar, biraz ekrandan zor açılabiliyor. O açılana kadar biz de aracın içini tanıtmaya devam edelim.
Heykel almış ay.
Gördüğünüz gibi aracın üst göstergesinde hani fazla detay yok. Sadece biraz daha küçük zarif bir tasarım yapılmış diyebilirim sizlere. Görüyorsunuz bu şekilde ikram falan filan. Havalandırmanın şeylerinin olması biraz daha zarif durmuş diyebilirim sizlere. Bu şekilde göstermiş olalım. Arkaya doğru gidelim. Ekranlarımız zaten açıldı ama bir dizi çıktı, şimdi telif yemeyelim.
Orada çabuk göster ne olur.
Evet. Şimdi arkadaşlar aracın arkasına geldim ben dörtlüye. Gördüğünüz gibi dörtlü bir koltuk var. Yani hani beşli falan değil veya üçlü de değil. Bunu belirtmiş olalım sizlere. Aracın buradan yukarıdan görünümünü size yanına göstereyim. Böyle LCD ekran gibi duruyor zaten de. Heh, ana menüde geldi, görüyorsunuz. Son teknoloji yani ya.
Söyle ona tıraş aynası da var.
İnternete falan da giriyordur umarım. Şu an internet açık değildir büyük ihtimalle.
Wi-Fi.
Araç değil mi?
Oyunu ayrı, her şey ayrı. Müzik, TV,
Yani bayağı
ekranlar,
vay, dokunmatik hassasiyeti güzelmiş. Yani bu araçla yolculuk yapılır yani.
filmler var.
Muş'a kadar gidilir.
Tecrübeli personellerle.
Evet arkadaşlar, sizlere bu şekilde göstermiş olduk. Zaten dediğim gibi biz bu aracın Cidaslan'daki modelini de çekmiştik. Yine aynı, fazla tanıtmaya gerek yok. Sadece aracın biraz göstermiş olalım dedik. İçinde kalmıştı çünkü kışın çekmiştik dışını ama içini çekememiştik. Üst göz şeyi tarafında görüyorsunuz ek bagajını. Bayağı oldukça zaten geniş. Hani fazla yük koymayacağınız için küçük el eşyaları sığabiliyor diyebilirim sizlere arkadaşlar. Işın sen kokpite geç, sana birkaç soru soralım. Buraya muavin arkadaşımız var sağ olsun. Ona da birkaç soru soralım.
Evet, ismin neydi öncelikle?
Özkan.
Özkan.
Evet.
Firma sahibinin soyadı gibi.
Evet.
<laughs> Oradan selamlarımızı iletiyoruz.
Teşekkürler.
Şimdi sen bu araçta kaç ay oldu demiştin sen?
Evet.
Tam bir ay mı oldu çalışalı?
Bir ay oldu tam.
Tam bir ay oldu bu araç çalışalı.
Evet.
Önceki aracı çalıştığın araç neydi?
Travego 15'te.
Travego 15'ti büyük ihtimalle. Muş, aynen.
Aynen.
O araç mı daha rahat, bu araç mı?
Bu araç daha rahat.
Niye?
Daha konforlu.
Hani sen muavinsin değil mi? Muavin olarak niye rahat sana göre?
Evet abi. Temizliği olsun, şey olsun, konforu olsun, tasarımı olsun. Yani her şey çok güzel diğer Travego olarak ait. Bu bence daha iyi.
Hani mesela bu araçtan ek olarak bu var diyebileceğim bir şey var mı?
Çok şeyler var. Prizleri ayrı atılmış, fabrikadan orijinal atılmış. Televizyonları olsun, koltuğu olsun.
Her şey birbirinden güzel.
Aynen. Turismo'yla karşı karşıya verdiğin zaman arada dünya kadar farklar bulunuyor.
Yeni Turismo öyle değil mi?
Evet.
Doğru. Dediğim gibi güzel araç zaten 13 metre olmasıyla falan.
Evet.
Bagajı nasıl? Hani biraz sizin doğu olarak bayağı bagaj olduğunu biliyoruz.
Bağcı çok büyük. O yani size şöyle söyleyeyim, bağcına şeyde koyabilirsin, Tofaş'ı da koyabilirsin.
Allah Allah.
Evet, isterseniz gösterebiliriz de bağcı.
<laughs> Onu birazdan en son dışarıda gösteririz zaten. O kadar söyledik ki şaşırdım.
Evet.
<laughs> Motor koyulur da.
Yani Tofaş, evet Tofaş giriyor içine kesinlikle.
<laughs> O derece diyorsun.
Evet.
Şimdi dedim ki ben önceden Travego'da çalıştım.
Evet.
Bu yeni Travego ile arasındaki fark bayağı var. Hani şeyin muavin olarak söylüyorsun.
Evet. Evet.
Peki yakıt olarak hani gözlemlediğine göre hangisi daha iyi demiştin?
Yakıtta da var. Bayağı bir. Bu daha iyi yakıttan tasarruflu.
Önceki Travego'dan daha iyi diyorsun.
Evet, daha tasarruflu.
İstanbul Muş kaç saat mesela?
Değişiyor bu 21 saat, 22 saat o arada çek.
Yolun şeyin akışına göre değişiyor diyorsun.
Evet.
Peki hani mesela İstanbul Muş kaç kilometre yakıyor mesela bu araçta?
Trafiğe.
Biliyor musun? Bilgin var mı hiç?
Valla biz onlara ilgilenmiyoruz ama kaptanlarımız da tecrübeli olduğu için onlar daha iyi bilir.
Anladım. Ha, belki bilgin var diye sordum neyse.
Yok biz o kadar şey.
Ama normal olarak diyorsun ki önceki Travego'dan yakıtı daha iyi diyorsun.
Tabii tabii.
Anladım. Peki bu araçta bir eksik var mı? Dezavantaj var mı? Hani mesela bu olsaydı iyi olurdu veya bunu niye yapmadılar gibisinden.
Şu arkadaki dolap biraz daha büyük olsaydı bizim için daha iyi olurdu.
Hangi dolap? Su dolabı mı?
Evet.
Ya su dolabı şimdi geniş gözüküyor ama iç hacmi aynen.
İç hacmi ufak.
Aynen. Biraz ufak gibi gözüküyor ama tasarım olarak güzel olmuş o aracın şeyi.
Evet bir de evet şey atmışlar, dokunmatik ekran atmışlar, o biraz sıkıntılı.
Dokunmatik, ocağın dokunmatik ekranı var.
Evet.
Yeni Turismo'da çıkmıştık ilk.
Evet. O biraz sıkıntı.
Onlar herkes sıkıntı yapıyor. Biraz sorun olduğunu söylüyorlar ama ona hiç gerek yoktu yani bence.
Evet çok sıkıntılı onlar. Çok sorunlu onlar. Evet.
Hayırlısı olsa ne diyelim işte böyle bir şekilde söylemiş olalım.
Aynen öyle.
Sen kaç aylık muavinsin? Hani kaç yıl?
5 yıl.
5 yıldır muavinsin.
Evet.
Peki yani devam etmeyi düşünüyorsun tabii ki artık işine girmişsin.
Tabii.
Hastalık mı yoksa hani <laughs> kaç yaşında başladın?
Çıkamıyoruz. <laughs> Hastalık işi severek yapıyoruz. Kaç yaşında başladım? 17 yaşında başladım.
17 yaşında.
Evet.
17 yaşında başladın, şu anda kaç yaşın?
21.
21, 5 yıl oldu aynen.
Evet.
Hakkında hayırlısı olsun ne diyelim. Biz sana bu şekilde aracı göstermiş olduk.
Teşekkürler.
Şimdi ben aracın bir de bagajını göstereyim. Bakalım nasılmış.
Tabii. Tabii.
Evet arkadaşlar şimdi aracın dışına çıktık. Harbiden arkadaşlar bagajı görüyorsunuz. Hani Travego Euro 6'yı biliyorsunuz 2016'da çıkan. Hani onun bagajını falan biliyorum. Bu kadar ama biraz da farklı geldi uzun zamandır görmediğim için. Ya da hani bayağı bir fark uğramış diyebilirim. Hani görüyorsunuz içini. Harbiden de içine bir Tofaş'ın biraz arka tarafı sığmasa da <laughs> tam olur diyeceğim yani.
Çok hoş şeyler. Böyle az böyle iterler.
Aynen aynen. Hani bayağı şey olmuş yani. Tam doğu aracına tam yakışır şekilde bagaj olmuş diyebiliriz. Yani Muş'un zaten boşuna almazdı bu aracı. Tam almış diyebiliriz. Tam işini görebilecek şekilde arkadaşlar göstermiş olalım. Tekrar içinde doğru fazla gözükmüyor ama buradan göstermiş olayım. Arka taraf zaten burası şey oluyordu değil mi? Orta basamak olduğu için her elbise dolabı gidiyordu.
Elbise de var. Elbise de var.
Ankara'ya falan gidiyordu büyük ihtimalle. Bu şekilde sizlere göstermiş olalım. İsterseniz arkadaşlar bir de aracın önüne gelelim. Önü zaten biraz asaletli. Burada da ilk Travego olduğunu belirtiyor zaten etiketten falan. Evet.
Hacı'yı da çek hacı.
<laughs>
Yılların tecrübeli.
Evet abi, sana birkaç soru soralım o zaman. Bu kadar geldin yanımıza.
Hacı geç sana da sor.
Abi şimdi sen İstanbul Muş'a gidip geleceksin bugün.
Evet.
Rabbim kaza bela vermesin öncelikle.
Amin cümlemize.
Şimdi sen önceden hangi araç çalışıyordun bundan önce?
Bundan önce yine Travego 15'ten çalışıyordum.
Eski kasa diyorsun.
Yok, yeni kasa. Bundan önceki araba yeni kasa.
Ha, Euro 6 diyorsun 2016'yı.
Euro 6 ile, evet.
Onların eski kasada çalıştın mı hiç abi Travego?
Evet.
Heh, o zaman abi onunla bir kıyaslama yapalım seninle.
Bu
Şu anda bu araç ile o eski kasa Travego arasında fark var mı?
tabii canım.
Ne gibi abi mesela?
Bunun bir sefer iç hacmi 1 metre daha uzun. Bagajları gördüğünüz gibi, evet, bunun motoru daha güçlü ve az yakıt yakıyor.
Abi bagajı bayağı güzelmiş abi aynen.
Yani saymakla bitmiyor aradaki fark. Bunu eskisi tabii yani yani ancak bunu bilen bilir.
Gelip yolculuk yapman lazım. <laughs> Doğru.
Esnaf arkadaşlar bilir. Baktığı zaman farkı o şekilde görür. Yani dışarıdan baktığın zaman fazla bir şey görmeyebilirsin ama içine girdiğin zaman görürsün.
Yani. Yine aynı 2016 Travego dersin geçer tasarım olarak.
Evet. Evet, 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 evet.
Doğru abi. Peki abi yakıt olarak ne diyorsun? Muavin arkadaş fark var dedi. İyi dedi.
Mazot farkı bu araç Muş'a %25 ile 26 arası yakıyor.
Öncekinde abi eski kasalarda.
Eski kasalarda %28'den 30 arası yakıyordu.
Oo, bayağı fark var yani.
Evet, evet,
Bayağı bir tam doğu aracına yakışır bir şekilde yani hem bagaj olsun hem yakıt olsun hem tasarım olsun bayağı güzel.
evet, evet,
Aracın içi orijinal 2+1 olması, priz olması, ekranları bayağı hani çok hoşuma gitti diyebilirim sana.
evet.
Hayırlısı olsun abi, inşallah Rabbim kaza bela vermesin.
Allah razı olsun.
Özel bir araç, gördüğümüz gibi siyah asaletli bir araba.
Sağ olun.
Bu şekilde belirtmiş olalım abi. Takipçilerimize abi söylemek istediğim bir şey var mı?
Eyvallah, herkese hayırlı işler diyelim bu bayramda.
Teşekkür ederiz abi.
Kazasız belasız gidip gelmeyi herkese Allah nasip etsin.
Eyvallah şimdi.
Herkesin işi rast gelsin.
Eyvallah şimdiden yolun açık olsun, bayramın mübarek olsun.
Teşekkür ederim size de.
Takipçimize de sana bayramını kutluyorum abi.
Sağ olun, sağ olun.
O zaman ben bitiriş yapıyorum abi.
Tamam.
Evet arkadaşlar, abimizden sağ olsun. Bu arada ismi neydi abi?
Atilla.
Atilla abimden teşekkür ediyoruz arkadaşlar. Oo, biz de bataklığa girdik bu arada arkadaşlar, görüyorsunuz. <laughs> Çekimde bu şekilde bir şeyler oluyor. Ayakkabı battı ama olsun. Bu şekilde arkadaşlar belirtmiş olalım. Bitiriş güzel olacaktı, olmadı. Şimdi arkadaşlar videomuzun beğenmeyi ve paylaşmayı unutmayın. Diğer videolarda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.